Bismillahirrahmanirrahim. Resul-i Müşteba sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor. Er-rizku ila beytin fihi sahâ'u esra'u mineşşefre ila senamil ba'ir. İçinde cömertlik bulunan eve rızık bıçağın, kurbanı kesen bıçağın devenin hörgücüne inmesinden daha çabuk iner. Rızık yararlanılan her şeydir. Vermek anlamına gelir. Razakahullah, Allah verdi anlamına gelir. Aynı zamanda rızık askerin aldığı, devletin askere verdiği haftalık, aylık, senelik atiyeye denir. İçinde cömert olan eve veya cömertlik olan eve Allah'ın rızkı çabuk iner buyurmak suretiyle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem cömertliği teşvik ediyor. Gökten inen yağmura da rızık denir. Kur'an-ı Kerim'de Câsiye suresinde 5. ayette bu anlamda ve mâ enzelallahu mines semâi min rizkin fâhya bil ard. Allah'ın semadan indirdiği rızık orada yağmur anlamına geliyor ki onunla yeryüzünü diriltir. Evet, rızık sebebi olduğu için yağmur rızık buyurulmuş Kur'an-ı Kerim'de. İşte böyle cömertlik olan kerem sahibi kimselerin bulunduğu eve rızık, Allah'ın rızkı devenin esra'u mineşşefra ila senamil ba'ir. Devenin hürgücüne bıçağın inmesinden daha hızlı iner. Daha hızlı iner.
Senam her şeyin üstü, tepesi demektir. Tabi bıçak yukarıdan inerken en önce yukarıdaki uç kısma iner. Yani iş çabuk olur anlamına bunu Peygamberimiz misal veriyor. Etrafındaki insanlar deve güdüyorlar. Deveye biniyorlar. Deveyle tarla sürüyorlar. Ondan misal veriyor. Demek ki birisine bir şey meram anlatacaksanız adamın anlayacağı dille konuşacaksınız. Deveden misal veriyor. Deveden misal vermesi sebebi bu. Gene Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda emirleri var. Kellimin nâse alâ kadri ukulihim. Herkese akıllarının miktarınca konuşun. Akıllarının alacağı ölçüde konuşun. Çok tahsilli, bilgili adama söyleyeceğiniz laf başkadır. Hiçbir şey bilmeyen adama söyleyeceğiniz söz başkadır. Herkese kapasitesine göre konuşun. Evet, evde de baba, anne çocuklarına, 10 yaşındaki çocuk başka, 15 yaşında başka, 20 yaşındaki çocuk başkadır. O yaşlarındaki durumuna göre konuşacaksınız. Bir iş yaptıracağınız zaman kapasitesine göre konuşacaksınız. Onun için çevresindeki adamlar deveyi çok iyi bildiğinden o da devenin hürgücüne diyor bıçak nasıl çabuk ulaşırsa içinde cömert ve cömertlik olan eve de Allah'ın rızkı böyle çabuk ulaşır. Çabuk ulaşır. Gerçekten cömertlik yapılan eve Allah'ın bereketi cidden süratle ulaşır. Hadis-i şerifin maksadı müminleri cömertliğe, özellikle aile efradına, hanım, çocuklar, ehl-i beyt, ev reisi, ailenin geçimini sürdürmekle yükümlü olan koca. Ve alel mevludi lehu rizkuhunne ve kisvetuhunne bil ma'ruf. Kocanın üzerine borçtur. Ayet celle o. Çocuk onun adını alıyor. Onun zürriyetinden devam ediyor. İşte bu ve alel mevludi lehu. Doğrulan çocuk kimin adına doğuyorsa işte onun üzerinedir. Ev bulma, yeme, içme, giyim, kuşam, bu gibi şeyleri sağlama aile reisi olan kocaya aittir. Kocaya aittir. İşte bu koca da maruf üzere onlara bakacaktır. Maruftan kasıt herkes durumuna göre, haline göre ekonomik durumuna göre çoluk çocuğuna bakmakla yükümlüdür. Zengin bir adam ailesini gecekonduda oturtamaz. Kuru ekmek soğan yediremez. Eski püskü elbiseler giydiremez. Şaşkın arabaya bindiremez. Mali durumu çok iyi ise mali durumuna uygun şekilde güzel evde oturtturacak çocuklarını. Güzel giydirecek, güzel arabaya bindirecek, güzel yedirecek, güzel giydirecek. Maruf dediği odur. Cimrilik yok. Cömert davranacak. Öyle söylüyor. Maksudul hadis el has ala saha siyyema ala iyalil insan ve ehli beytihi. Evet, özellikle bütün insanlara cömertlik teşvik edilmekle beraber özellikle aile efradına, aile reisi olan babanın, kocanın cömert davranmasını Allah Celle Celaluhu'nun Resulü burada bize ikaz ediyor, uyarıyor. Evet. Böyle cömert koca, cömert babanın vasıtasıyla o aileye Allah'ın rızkı süratle ulaşır. Demek ki aile efradına cömert davranmak, eli açık davranmak sebebu licel bir rızk, Allah'ın rızkının gelmesine sebeptir. Evet. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de ve ma enfaktum min şeyin fehuve yuhlifuh. Ne harcarsanız Allah'ın emrettiği helal yerlere, mubah yerlere ki aile efradına harcamak bir de Allah'ın emridir. Ne harcarsanız Allah onun yerine fazlasını verir. Allah onun yerine fazlasını verir. Ve huve hayrur razıkîn. O rızık verenlerin en hayırlısıdır. Onun için وَمَنْ وَسَّعَ وَسَّعَ اللّٰهُ aleyh. Kim elini açar aile efradına israfa kaçmamak kaydıyla bol bol yedirir içirirse Allah da ona bol verir. وَمَنْ قَتَرَ قَتَرَهُ اللّٰهُ قَتَرَ اللّٰهُ aleyhi. Kimi de böyle sıkar elini de damlasını yalarsa Allah da ona vermekte cimri davranır. Allah da onun rızkını keser.
Helala verene Allah çok verir. Hadis onu söylüyor. Onun için aile efradına israfa kaçmamak kaydıyla durumunuza müsait şekilde yedirip içirmek Allah'ın emridir, Resulullah'ın isteğidir. İsraf nedir? Evet, bu çok büyük derdimiz bizim. Şimdi yiyeceğin kadar alacaksın. Bir elma alıyor çocuk, ıstırıyor, atıyor. Nereye gidecek bu? Çöpe. Bu israftır. Ekmeği alıyor, bir tane ısırıyor, atıyor. Nereye gidecek bu? Çöpe. Bu israftır. İsraf haramdır. Yemeği bir tabak dolduruyor. İki kaşık alıyor, tabağı itiyor. Yemeyeceksen niye bir tabak doldurdun? İki kaşıklık alacaksın. Bu yemeğin en üstün kaliteli olması israf değil. Durumuna göre en güzel kaliteli yemek koy çocuğun önüne. Ama çocuk işte bu bir tabak yemeği iki kaşık, üç kaşık alıp da gerisini çöpe attınız mı? İsraf orada başlar. İsraf da haramdır. İsraf da haramdır. Bundan zinhar kaçınmak lazım. Maalesef bizim genel hastalığımız bu. Yalnız bizim değil, İslam aleminin derdidir bu. Hacca geliyor dünyanın her tarafından, otelde oturup yiyorlar. Yedikleri şeyi azıcık yiyip gerisini döküyorlar. Etme hacı. Hacılığın boşa gider. İsraf haram. Kulu veşrabu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Yiyin için ama israf etmeyin. Allah müsrifleri, israf edenleri sevmez. Buna çok dikkat edeceksiniz. Çok titiz davranacaksınız. Sorumluluk kocanındır. Birinci derecede. İkinci derecede ananındır. Çocuklarını böyle yetiştirecek. İsraf ettirmeyecek. Çöpe yemek atılmayacak. Çöpe ekmek artığı atılmayacak. Evet. Çünkü de in şekertüm le ezidenneküm. Allah'ın verdiği nimetlere şükrederseniz vallahi çok vereceğim, artıracağım diyor. Le ezidenneküm. Bu demek teyit. İki defa teyit var. Le enne. Mutlaka çok vereceğim. Ayet celle bu. Ama Şükretmezseniz nimetin kadrini bununla bilmiyor diye elinizden alacağım diyor. Ayet-i celile budur. Onun için evde bu konuda çok hassas davranacaksınız. Hassas davranacaksınız, titiz davranacaksınız. Çocuğa yiyeceği kadar almayı öğreteceksiniz. Artırtmayacaksınız. Artanı da çöpe attırmayacaksınız. Nimeti horlamaktır. Nimete şükür, besmele ile başlayıp elhamdülillah. Bu kolay. Bu da lazım da. Esas şükür, nimeti israf etmemektir. Yerinde kullanmaktır. Yemeği çöpe atarsanız, ekmeği, aziz ekmeği çöpe atarsanız Allah elinizden alır. Bunu çocuklarınıza, hanımınıza iyi söyleyin. Bu konuda titiz davranın, sert davranın, taviz vermeyin. Artanları çöpe atacağınıza kediye, köpeğe, kuşlara verebilirsiniz. Ama insanlar hayvanlardan önce gelir. Böyle artıracağınıza iktisatlı davranın, israf etmeyin. Bak Sudan'da millet aç. Görmüyor musun? Gösteriyorlar. Akbaba bekliyor çocuk açlıktan kıvrılmış oraya. Devrilse de yesem bunu diye bekliyor akbaba çocuğu. Bu yeryüzünde öyle insanlar var. Bu müminse bir kere bize Allah soracak. Sen neden müminlerin derdiyle dertlenmedin? Kendine onu dert etmedin. Niye düşünmedin onları diye. Kafir olsa bile insan olduğu için gene hesap soracak. İnsandır o. Onu biz kafir diye atamayız. Acı doyururuz, çıplağı giydiririz kafir olsa bile. Bu bizim insanlık görevimiz, Müslümanlık görevimiz. Müslümanlık görevimiz, bu konuda titiz davranın, çocuklarınıza iktisadı öğretin, israf etmemeyi öğretin. Peygamberimizin çok hadisleri var. Burada okuduk ve okuyacağız inşallah. Allah nasip ederse. Yemek kırıklarını aklayan adam zengin olur diyor. Peygamber söylüyor. Neden? Ekmek kırıkları, ekmek kırıkları sofraya düşen nimettir. Sen o ekmeğin kendisini yedin, o parçalarını da ye. Sofraya düştü. Sofrayı temizlemedin mi? Pis mi oturdun sofranın başına? Yo, sabunla sildim, temizledim. O zaman niye o ekmek kırıklarını düştüğü zaman çocuğa kıkı bırak, yeme diyorsun? Çocuğu niye böyle öğretiyorsun? O açgözlülük değil. Nimete saygı İslam açısından.
Ekmek kırıklarını, sofraya düşen ekmek kırıklarını toplayın ve yiyin. Besmele çekip yiyin. Yere düştü, tozlandı. Üfleyin, besmele çekin, yiyin. Belki diyor bereket ondadır diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hocam kirlendi, necis oldu. Aha, o zaman tamam. Üflemeyle falan temizlenmiyor. O zaman çöpe atmayacaksın yine. Kuşlara vereceksin, kedilere, köpeklere vereceksin. Gene çöpe atmayacaksın. Nimete böyle saygı duyacaksın. Evet efendim. Böyle cömertlik yemeği kısmak değil, o cimrilik. Cömertlik haline göre iyisini yedirmek, iyisini giydirmek, iyi evde oturtmak, iyi arabaya bindirmek haline göre. Ama normal ihtiyaçların kullanacağına lüzumsuz harcamalar yapıyorsun. Lüzumsuz işte böyle bir lokma alıyorsun, gerisini atıyorsun. Bu israftır, haramdır. Maalesef bu genel hastalık arz ettiğim gibi bize çok büyük pahalı şeylere mal oluyor bu. Bereketsizlik sebebidir. Allah bereketini alır. Doymazsınız. Millet olarak doymayız. Şimdi diyorlar ki efendim açlık sınırı şu. Biz dini açıdan açıklıyoruz. Hedefimiz hiçbir şey değil. Dini anlatmak. Açlık sınırı şu. Tokluk sınırı şu. Ben de diyorum ki bu İslam'ın dediği israf kurallarına uymadıkça adam 2000 lira istiyor şimdi ayda. 4000 lira verseniz yine doymayacak o herif. Çünkü israf ediyorsunuz. Allah bereketini alır ondan. Yeter demezsiniz. Sebep oradadır. Onun için çoluğunuza çocuğunuza israf etmemeyi öğretiniz. Nimete şükrettikçe, ona saygı duydukça ki yere düşeni almaktır saygı, artırmamaktır, çöpe atmamaktır. Allah diyor ki le ezidenneküm, vallahi billahi daha çok vereceğim diyor. Değerini bildiğin için. Ama horlarsan elinden çeker alırım diyor. Kıymetini bileceği adama veririm diyor. Senin elinde arasın sonra da çıra yaka arasın arkasından. Bu çok önemli. Evet, cömert davranın. Cömert olan eve, cömertlik olan eve deveyi kesen bıçağın hörgücüne inmesi gibi daha çabuk, hızlıca rızık, Allah'ın rızkı gelir. Aile efradına cömert davranana Allah daha çok verir. Cimri davranana Allah da rızkını keser. Bu hadis Fi dımnihi tahzir azim minel buhl. Cimrilikten muazzam bir şekilde sakındırma hadisidir. Aman cimri olmayın anlamınadır. Cömertliğe teşviktir. Evet, cimrilik rızıktan mahrum kalmanın sebebi olduğunu gösterir. Cömertlik de zengin olmanın şartlarındandır, sebeplerindendir. Onu gösterir. Hadis-i şerifi Ebu Said Hudri burada yattığı, İstanbul'da yattığı kabri var. Yeraltı caminde. İnşallah buradadır. Öyle kabri var. Tabii biz tarihçi değiliz. Kesin mi değil mi orayı bilmiyoruz. Ama kabri burada. Medine'de de olduğu söyleniyor. Oraları biz bilmiyoruz. Ebu Said Hudri'den nakletmişler. Allah ondan razı olsun.